Herkese merhaba. Bugün sizlerle kalburabastı tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz un, toz şeker, tereyağı, sıvı yağ, süt, irmik, yoğurt ve cevize ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Tenceremize iki buçuk bardak, e, su bardağı ölçüsünde suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından da iki su bardağı ölçüsündeki toz şekerimizi ilave edeceğiz. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuzu hazırlıyoruz şerbetimiz kaynarken. yüz yirmi beş gram ölçüsünde tereyağımızı yoğurma kabımıza aldık. Bir yemek kaşığı ölçüsünde yoğurdumuzu, ardından bir çay bardağı ölçüsündeki sütümüz, bir çay bardağı ölçüsündeki sıvı yağ ve dört su bardağı ölçüsünde unumuz var. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Bir de iki yemek kaşığı ölçüsündeki irmiğimizi de ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir on dakika kadar da kaynaması devam ettikten sonra içerisine şöyle birkaç damla limon damlatıyoruz. Bir beş dakika daha kaynatıp ardından ocağımızın altını kapatıyoruz. Malzemelerimiz arasında bir buçuk çay kaşığı ölçüsünde karbonatımız da vardı. Bunu malzemelerimizi sayarken söylemeyi unuttum. Bunu da ekliyorum içerisine ve tekrardan yoğuracağım. Tarifimizde dört su bardağı, e, ölçüsünde un söylemiştik ama üç buçuk su bardağı da, e, kıvama gelmesi için yeterli oldu hamurumuzun. Şimdi ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturuyoruz. Şimdi nihalemizi göstereyim önce size. Şöyle yakından bakın. Delikli. Diğer tarafı da aynı. Bunu böyle bir milyonculardan aldık. Bunun üzerinde şeklimizi veriyoruz. Hazırladığımız bezelerimizi bunun üzerinde elimizle bu şekilde yayarak genişletiyoruz. Ardından içerisine parçalamış olduğumuz cevizlerden koyuyoruz. Ardından iki uç kısmını birleştiriyoruz ve kaldırıyoruz. Şimdi şeklini de gösterelim size.
Bakın böyle yakından şöyle gösterelim. Şekli de böyle. Şimdi diğer bezelerimizi de aynı şekilde hazırlayacağız. Bu nihale sayesinde şeklini çok güzel verebiliyoruz. Şimdi diğerlerine de devam edelim. Tabanını da yağladık. Şimdi fırına vereceğiz. yüz doksan derecelik ısıdaki fırınımıza veriyoruz. Fırından çıkarttık. Şimdi üzeri böyle kızarana kadar fırında kaldı. Bir on dakika kadar beklettik fırından çıkarttıktan sonra. Ardından şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Şerbetimizi döktük. Şimdi şerbeti çekmesini bekleyeceğiz tatlımızın. Ardından servise hazırlayacağız. Tatlımız hazır. Şerbetini güzelce çekti. Kıyır kıyır harika bir tatlı. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.